Herkese iyi akşamlar. Tabii maç öncesi bizim için maçın önemi ve değerini bilerek maça hazırlandık. Oyuncularım da aslında bunun farkındaydı. Motivasyonları da oldukça iyiydi. İlk yarıda skor avantajını yakaladık. İkinci yarı maça çıkarken Samsun maçında yaşadığımız şeyi tekrar yaşamayalım diye bu uyarılarda bulunduk. Bu planı da yaptık. Aslında oyuncular da maça çıkarken ikinci yarıda yine oldukça motiveydiler. Ama maalesef aynı dejavu sürekli yaşıyoruz. Samsun maçında aynısı oldu. Hatta Tuzla maçında da yine penaltı, kırmızı kart. Yani 3 maçı da penaltı yiyerek maçı kaybetmiş olduk. Bütün skoru avantajını kaybettikten sonra da aslında sonrasıyla alakalı verdiğimiz reaksiyon çok olumlu değil. Bu konuda tabii gereken uyarılara, gereken çalışmalar yapmamıza rağmen bu kadar bireysel hataya hiçbir taktik, hiçbir plan çok dayanmaz. Hani bir deyim vardır. Bu kadar sıcağa kar dayanmaz. Maalesef bu kadar hataya da hiçbir plan, hiçbir taktik dayanmıyor. Bunu bir şekilde çözmek lazım. Takımın yine iddiası, hedefi devam ediyor. Ama iki maçta da çok önemli avantaj kaybettik. İşte taraftarın tepkisi, taraftar haklı. Yani iki maçtır 5-1 ve 4-1'lik mağlubiyet kendi sahasında kendi sahamızda çok kabul edilir bir şey değil. Onlar da iyi bir oyun, iyi bir skor bekliyorlardı. Ama biz parça parça bunu yapabildik iki maçta da. Onların o tepkisine bir şey diyemem çünkü haklılar. Bu iç sahada böyle bir durumdayken bu avantajı kaybetmek hiç kimsenin kabul edeceği bir durum değil.
Zor bir karşılaşmaydı. Maçtan önce düşündüğümüzde dip dibe iki takımdı. Boluspor'da Samsunspor maçı hariç çıkışta olan bir takımdı. Keçiören Gücü'nü yendi, Denizlispor'u yendi. Biz de bir 4 haftalık seriden sonra geçen hafta galip gelmiştik. Dolayısıyla yerimiz itibariyle kritik bir maçtı. İyi hazırlandığımız, düşündüklerimizin, çalıştıklarımızın hepsini sahada uyguladığımız bir maç oldu. Mağlup duruma düştük. Ona rağmen oyun disiplininden <clears throat> hiçbir ödün vermeden istediğimiz oyunu oynayarak maçı kazandık. Çok mutluyum. Oyuncu kardeşlerim özellikle gerçekten çok önemli işler yaptılar. Yapmaya da devam ediyorlar. İnşallah sonunu taçlandırabiliriz.